Evet değerli dostlar, bugün genç yetiştiricilerden e, sevgili kardeşimiz Sinan Yıldız'ın kümesine misafir olduk. E, Sinan kardeşimizin kuşlarıyla ilgili bilgi alacağız. E, kuşlarını tanıtacağız inşallah. E, güzel bir çekim yapıp her telden kanalımıza yayınlayacağız. <laughs> Maşallah. Sinancığım bereketli olsun.
Abi Allah razı olsun.
Kümesine bereket. Güzel yavrular almışsın.
Cümlemizim abi inşallah.
Maşallah maşallah. Çok sağlıklı güzel yavrular almışsın. Kümesin de gayet güzel. Evet Sinan. Kuşçuluğa ne zaman, nasıl başladın?
Abi öncelik
Atadan mı, babadan mı yoksa sonradan çevrende görüp de bir merak sardın kuşçuluğa?
Abi öncelikle hoş geldiniz.
Teşekkür ederiz. Sağ olun canım benim.
Bizim kuşlar önce atadan ve babadan gelmedir. Babam besliyordu, amcam besliyordu, abilerim besliyordu. Onlara bakaraktan tabii sizler de sizin yanınıza gelerekten de bunları gördüm, heveslendim.
Evet.
Yani yaklaşık bir bazı nedenlerden dolayı önceden bırakmıştım. Bu iki sene yakında tekrardan başladım kuşçuluğa. Yani kuşlar zaten yani benim için bir hobi. Yani hafta sonu zamanımı geçiriyorum. Yani benim gibi genç yetiştiriciler de bu yola girmesini istiyorum. Çünkü gördüğümüz gibi bazıları yani kötü huyları oluyor.
Evet.
Madde bu falan oluyor. Benim sadece bir pazar günüm var. Pazar günü de onlarla beraber geçiriyorum.
Yani sen demek istediğin bu güvercinler seni ailene, evine bağlıyor. Kahve ortamından, kötü ortamdan, madde bağımlılığından seni korumuş oluyor.
Tabii tabii her aynen öyle.
Doğru mu?
Her şeyden uzak tutuyor. Sadece seni böyle eve bağlıyor.
Evet.
Yani dediğim gibi atadan, babadan, amcadan, abilerden, tabii sizlerden de kaynaklanıyor.
Atadan babadan, benim hatırladığım kadarıyla eski evlerinizin olduğu yerde Gani abiyle babam beslerdi.
Aynen şurada eski evlerim.
Doğru mudur?
Doğrudur abi.
Sen, ama bu ne olursa olsun bir tutkudur, insanın içerisinde yer ediyor.
Tabii abi.
Ne kadar zaman geçerse geçsin ata, atadan babadan oğullara, torunlara da geçiyor.
Yani bırakamıyorsun yani. Bir oğullara inşallah torunlara kadar da inşallah geçer.
Seninki de sonradan gelen bir heves değil, atadan babadan gelen bir heves.
Aynen öyle abi.
Sinan bize kuşlarını da bir anlatır mısın?
Abi kuşlarım zaten yani gördüğünüz gibi iki damardan oluşuyor.
Evet.
Biri kırmızı damarı eski, yani ona dilaver derler. Yani ben eski Van kuşları ben kırmızı diyorum tabii.
Eski Van kuşları.
Sizin gibi değerli büyükler onlara eskilerden Dilaver Zeynep derdiler.
Doğrudur.
Onlarla kara kuyruklardan gelmedir.
Ha, tabii bazıları içeride yumurtadadır, kırmızıların bazıları içeride. Yani tek damar, iki damardan oluşuyor. Biri kara kuyruk, biri kırmızı. İçlerinde başka yabancı kuş yok içlerinde.
Sinan, sen ayrıyeten esnafsın, marangozsun.
Aynen abi.
Ee, hafta işleri çalışıyorsun.
Çalışıyorum.
Hafta sonları cumartesi pazar evde kaldığın zaman abinle beraber, Sedat abiyle beraber böyle güvercinlerle zamanını geçiriyorsun, değerlendirmiş oluyorsun değil mi?
Tabii Sedat abi. Zamanımızı öldürüyoruz yani. Değerlendiriyoruz zamanımızı. Tabii bir, bir hevestir yani.
Sinan, Van kuşunun özellikleri nelerdir? Van kuşu nasıl olur? Hani biz biliyoruz da bilmeyenler için bize nasıl bir anlatabilirsin? Van kuşu nasıl tarif edersin?
Van kuşları yani genelde, yani genelde değil de normalde yüksek uçarlar. Çok saat atarlar yani yedi saat, sekiz saat, tabii on ikiye kadar görenler de var.
Olmuştur.
Olmuştur tabii, böyle esnektir yani taklalarıyla beraber çok güzel kuşlardır. İnerken de kalkarken de yani çok iyi taklaları da vardır Van kuşlarının.
Uçuş olarak yüksek uçarlar.
Aynen öyle abi.
Oyun olarak da havada da takla da yaparlar.
Takla da atarlar tabii.
Ee, bir de Van kuşunun özelliklerinde bir de Sinan sen de bilirsin.
Ya,
Çok sadıklar evlerine, doğru mu? üç sene sonra kaçırdığım kuşun üç yıl sonra, beş yıl sonra da geldiği olmuştur.
doğrudur abi. Yani öyle oluyor üç sene sonra gelen oluyor abi.
Evet. Bu da Van kuşunun en büyük özelliklerinden biri.
Yani özelliklerinden biri de o, sadık olmasıdır abi.
Bir de Van kuşunu atıyorum ben senden aldım, kendi evime götürdüm bu kuşu.
Evet abi.
O kuşu uçurduğum zaman ilk önce sana gelmesi lazım değil mi?
Aynen. Başka bir yere giderse zaten yani
Bu kuş, heh, bu, bu kuş şöyle gezip dolaşıp evini bulamazsa tekrar kalktığı yere iner. Van kuşunun en büyük özelliklerinden biri kalktığı yeri, ilk kalktığı yeri unutmaması.
aynen öyle abi. Odur abi. Unutmamasıdır. Doğrudur abi. Aynen.
Hele ki damarı sağlamsa, güzel bir damarsa gidip başkasına inmemesi lazım.
Damarı sağlamsa abi. Aynen öyle abi.
E tabi her kuşta olduğu gibi bizim kuşlar gerek dışarıdan gelen kuşlarla kırılmış olması, gerekse bilinçsiz yetiştirilmesinden dolayı kuşlarımızın nadir ırkı bozulmuş oluyor.
Batıdan gelen kuşlarla. Bozuluyor yani.
Doğru mu?
Bozuluyor yani. Yani ben de sağ olsun değerli bir abimden getirdim kara kuyruğu. Kırmızı da zaten benim vardı zaten önceden ama kara kuyruğu çok değerli bir abimden getirdim.
Evet, gördüm.
Ondan çoğaltmaya başladım.
Kırmızıların zaten senin orijinal hepsi de.
Aynen. İçeride de var. İstiyorsanız onları da çıkarayım. Yumurtada olanlar var.
Tamam, buna da çıkar. Seyircilerimiz görmüş olsunlar.
Tabii. Bu. Kırmızıların hepsinin annesi bu. Erkeği de damda.
Uçuşları nasıl?
Uçuşları yani ben beni tatmin ediyor yani ben yazın uçurmuşum. Hatta bunların bir tane büyüklerini göyde de bıraktım yazın. Yani şu anda yavruları daha yeni yeni yetiştiriyorum. Yani daha yeni yeni takla atıyorlar. Bir üç dört saat falan uçuyorlar. Tabii ilerleyen saatlerde daha da yüksek oynayacaklar tabii.
Biraz da takla mesela.
Evet arkadaşlar, güzel bir ortam, güzel bir hava. Kuşçuluğun yanında olmazsa olmaz çay. Değil mi Sedat?
Çerez.
Çaysız, serasiz olmaz.
Valla bizim, bizim Van'a özgü olan bir şeydir. Çay olmazsa olmaz. Bir arkadaşın yanına gittiğimiz zaman ikramları sağ olsun yapılıyor. Bugün Sinan kardeşimin yanına geldik.
Şu an eyvallah.
Allah evini şen etsin. Kümesine de bereket versin.
Şimdi
Renk, rengarenk kuşları vardır. E, bizim Van kuşunun e, gerçekten e, çok çeşitliliği vardır.
özelliği de o zaten.
Yani renk olarak çok çeşitliliği vardır. Kuşları da güzeldir. Sağ olsun. E, çayımızı içelim. Ya maksat bir muhabbet. Hani biz e, yıllardır bu işi yapıyoruz. Herkes biliyor. Bu işi e, severek de yapıyoruz.
Sinan, kuşçuluğun en çok sevdiğin yönü nedir?
Az önce dediğimiz gibi en sevdiğim yönü beni eve bağlı tutmasıdır. Bir de yani dışarıda gidip affedersiniz okeydir, mokey takılmaktansa burada evde oturup yani siz gibi değerli abilerimi, sağ olsun abim de burada, onların yanında oturup sohbet muhabbet etmek hepsinden daha iyi.
Zaman geçirmek en güzeli.
Zaman geçirmek, en güzeli zaman geçirmek. Zaten kuşçuluğu yani tabii ön, öncelikle emek vermek, sonra zaman geçirmek.
Tabii.
Yani dediğim gibi en güzel şey beni eve bağlı tutması.
Valla bugün de biraz hava soğuktur.
Evet, tutmaz. Sinan Yıldız kardeşimizin abisi e, Sedat Bey de burada.
Hoş geldiniz abi.
E, kendileri güneş enerji sistemleriyle meşgul olan bir abimiz, bir arkadaşımız. O da boş zamanlarını e, burada güvercinlerle geçirmekte. Sedat, e, gerçi Sinan anlattı, atadan babadan bir heves bu.
Buyurun abi. Evet.
E, ama seni çok böyle güvercinler arasında göremiyoruz. Sevdiğini de çok iyi biliyoruz. Sen kuşlar hakkında ne demek istersin?
Abi ben genellikle dışarıda çalışıyorum. Ama boş zamanlarım olduğu zaman zamanımı burada geçiriyorum. Dışarıya gitmiyorum. Arkadaşlara takılmıyorum. Sizin gibi değerli dostlarla takılıyorum. Yani dediğimiz gibi bir hobidir. İnsanı evine bağlıyor. Kötülüklerden e, uzak tutuyor.
Kötü alışkanlıklardan.
Yani sabah kalkıyorum, geliyorum buraya takılıyorum. Yani dışarıya gitmektense, arkadaşlarla takılmaktansa burada oturup bunlarla zaman geçirmek çok daha güzel.
Çok doğru söylüyorsun. Bence de en güzeli, en doğrusu bu kötü arkadaştan daha iyidir diyebiliriz. Doğru mu abi?
Hayvan sevgisi. Bugün de aslında hava soğuktur diye kuşlar biraz kendini çekiyor soğuktan dolayı. Valla biz kendimiz bile kendimizi çekiyoruz. Hava maalesef soğuktur.
Maşallah Sinan'ın güzel kuşları var.
Aha.
Ee, en son ne dedik arkadaşlar?
Şimdi e, maalesef şu anki çağımızın hastalığı madde bağımlılığı çok artmış.
Kuşlar Heh.
Hele ki bizim memlekette gerçekten de çok arttı. Gençler maalesef işsizlikten midir veya çevre bozukluğundan mıdır bilmiyoruz ama bayağı kendilerini bu kötü işlere vermeye başladılar. Gerçekten de e, insanlara çok güzel bir terapi oluyor. Yani bu kuşların yanına geldiğimiz zaman bütün sıkıntılarımız sanki gidiyormuş gibi.
Stresimizi atıyoruz.
E, stres, stres atıyor. E, şimdi Sinan, bu sen bu kuşları da satıyorsun inan ki hem alım hem satım olayları da oluyor.
Çoğaltıyoruz yani çoğaldığı zaman
Ha, yerine göre satılıyor. Bunlar ka- kaça kaç para satıyorsun? Kaça satıyorsun? Bunların değerleri nedir?
abi dediğim gibi yani şu kırmızılan şu anda çiftine yani beş yüzden aşağı vermem kırmızılan çiftine. Çünkü biliyorum neyin olduğunu. Nadir de bulunur yani. Şu an çok kuşlarda kırmızı bulamazsın yani. Kuyruk duman eski kırmızılardan bulunur. Onlar var. Bir de dediğim gibi kara kuyruk damarı var. Yani onların çiftini beş yüzden aşağı vermem. Ha tabii soran oluyor kırmızılar içinde. Ama fiyat zaten yani yanlış anlamayın, buğday olmuş üç milyon. Yani ben kuşun yani uyguna veremem yani. Bir de Van kuşu olduğu için yani çiftini beş yüzden aşağı veremiyorum.
Gerçekten de evet, şu anki buğdaylar, buğday bile yani gerçekten sıkıntı yani.
Yani üç milyon buğday.
Bu kadar masraf, bu kadar emek veriyorsun. E kuş da para etmediği zaman sıkıntı oluyor.
Bunu da yine bizim yani dışarıdan gelen kuşlardan dolayı böyle Van kuşunun fiyatı düştü. Yani normalde Van kuşunun fiyatı bu kadar ucuz değil yani.
Sonuç olarak kuşçuluk bir hobidir.
Aynen.
Kötü ortamdan, kötü alışkanlıklardan bizleri, gençlerimizi koruyabilecek kapasiteye sahip bir terapi olarak da görebileceğimiz bir durumdur kuşçuluk.
Aynen.
Kuşçuluk kötü değildir.
Tabii.
Kötü kuşçu yoktur, kötü kuş da yoktur ama kötü yetiştirici vardır.
Kötü tüy yetiştirici aynen öyle.
Ee, güvercin merakı her kesimde olduğu gibi e, bizde de var. Mesela Sinan kendisi marangoz, Sedat güneş enerji sistemleri kuruyor. Oğuzhan kardeşim milli eğitimde çalışıyor. Ben Gençlik ve Spor İl Müdürlüğü'nde güvenlik olarak çalışıyorum. Bildiğimiz milletvekilleri, e, avukatlar, hakimler, savcılar, polisler, her kesimden bu işe gönül vermiş, e, güvercin sever, e, meraklı insanları bulabiliriz.
Az.
Ya bu iş, bu bu e, hobi gerçekten hani bu e, kişilikle alakalı bir şey değil. Yani yok ben doktorum bunu yapmam. Bu sevgiyle alakalı bir şeydir. İnsanın gerçekten de e, yani herkes her kesimde insan vardır.
Her kesimde bu kuşlara merak salan insanlar var demek istediğimiz bu.
E, mesela kimi insan e, köpek sever, kimi insan tavukları sever, kimi insan e, mesela biz de bu kuşları seviyoruz. Bu kuşların sevdalısıyız. Aha, abime diyeyim geldik. Bu kardeşimizin bugün misafiri olduk. Çok çok teşekkür ediyoruz kendisine. Ee, kuşlarına da Allah bereket versin.
Şey inanıyorsun inşallah.
Ee, e, sağ olsun bizi iyi ağırladılar.
Sağ olsunlar, var olsunlar.
Allah'a emanet olsunlar. Teşekkür ediyoruz kendisine.
Kümesinize bereket.
Hoş geldiniz abi. Tekrardan başarılı.
Her telden kanalımızı izleyip abone olmayı unutmayın diyoruz.
Abone olmayı unutmayalım.
Teşekkür ediyoruz. Sağlıcakla kalın.